Bu iş bitecek bugün. Bu yolu ananı sikeyim, Bu yolun anasını sikeyim. Lan! O ne? Lan ne yapıyorsun sen? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Altta başını... Lan! Orospu bu çocuğu! Senin yetmişini sikeyim, ne yaptın git. Ne yapıyorsun ya? Ben geçeceğim burayı. Lan ana! Hay! Ah! Üstüme üstüme geliyorlar. Ay orospu çocuğu! Puh! Allah belanı versin. <laughs> aa! Aruttu şey, çocuğu, Kasma orospu çocuğu. Kasma anasına peydahlandım. Çok kötü küfür edeceğim. Kasma ya. Allah belanı versin. Hadi. Saçını sakalını siktimin gereği kalkasın. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin gene aynı bok. Al! <laughs> <laughs> aman ha kodum çocuğu. Burada da bot şey yapmışlar. Burak da bot attı bu arada. Onun da aman akıyım. O da bot attı. Ben kendimi de sikiyim. Bak bunu alsınlar baba. Bunu alsınlar. Götüme soksunlar böyle kıvırsınlar kıvırsınlar kıvırsın. Tırtık diye. Al baba o bir bağırayım ben burada. Demir var ya demir. Kırmızı demir. Ne siyah demir böyle. Şöyle uzun bir demir. Örnek olaydı burada. Bu demir ya baba. Şu demir bas. Bunun şu tarafının Kırasını komple ısıtsınlar böyle. 500-600 derece böyle kaynar suya soksunlar. Yetmedi lava soksunlar. Yetmedi artık ocağı mı atacak, fırına mı atacak yapsın. Olsun ondan sonra bu soğuk tarafını benim götüme soksunlar abi. Ben de sıcak tarafından çekemeyeyim. Bağıra bağıra acı çekeyim böyle. Çok güzel fikir yani. Biz bunu hak ediyoruz. Ben zaten size her zaman saygı duymuşumdur. Her zaman sevmişimdir. İyi günler diliyorum. İyi günler diliyorum abi. Merhaba. Ağır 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 Senin gelmişini geçmişini. Al sen kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun? Horoz bu çocuğu karşılık veremiyor. Aç şu kapıyı be. <laughs> Sırtı yatamıyorum. Amına kodumun onu oldu. Gitsene oğlum. Ne bekliyorsun ayı mı oynuyor? Allah Allah.